Bu videoya tıkladığına göre gerçekten futbolu ciddiye aldığını varsayabilirim. Ve sana şunu söylemek istiyorum. Gerçekten başarabilirsin. Hayal satmıyorum gerçekten. Ama bu sana bağlı. Ben sana yolu göstereceğim. Yürümek ya da yürümemek sana kalmış. Hazırsan başlıyoruz. Ustalaş. Birçoğumuz estetik çalım atan oyunculara özeniyoruz. Mesela Neymar. Peki gösterişsiz ama zor işleri çok kolaymış gibi gösteren bir oyuncuya hayran olan hiç gördün mü? Mesela Busquets. İnanılmaz basit, aynı zamanda çok efektif bir oyun tarzına sahip bu oyuncu. Dışarıdan bakınca çok sıkıcıymış gibi gözükebilir. Hatta birçok kişi bu yüzden de Busquets'i örnek alıyorum falan demez. Yani hiç duymazsınız böyle bir şey. Ama sana kimsenin söylemediği bir şey söyleyeceğim. Busquets olmadan Neymar olamaz. Nasıl yani? Basitlerde ustalaşmadan estetik çalımları uygulayamazsın. Şimdi küçük yaştaki kardeşimiz bana şu an kızıyor olabilir ama gelin anlatayım. Şimdi ilk dokunuş özelliği ne arkadaşlar? Basit bir şey değil mi? Her futbolcuda olması gereken bir özellik. Şimdi senin ilk dokunuşun kötü olursa önüne alamayacağın için topu kaybettin. Bak bitti. Çalıma geçemedik. Ya da atıyorum pasın kötüyse arkadaşına güzel bir pas atamazsan gol olmayacak ya asist yapamayacaksın. Şutun kötüyse kaleye isabetli şut atamayacaksın. Ya da atsan bile kalecinin üstüne falan gidecek. Genelleme yapıyorum. Yine istisnai olarak atabilirsin. Top hakimiyetin kötüyse sürekli topu kaybedeceksin. Oyun zekan gelişmediyse de maçı analiz etmekte zorlanacaksın. Bu yüzden her şeyden önce basitlerde ustalaşmalıyız. Gelin arkadaşlar şimdi bunu nasıl yapacağımızı size anlatayım. Bir şeyi ne kadar çok yaparsan o şeyde o kadar ustalaşırsın. Şutun mu kötü? TikTok'tan şut tekniği öğrenmek yerine gidip kendin deneyimlemek emin ol çok daha faydalı. Pasların mı kötü? Duvarla sürekli paslaşmak arkadaşınla paslaşmaktan daha verimli. Çünkü arkadaşının top kontrolü iyiyse senin kötü pasını güzelmiş gibi gösterebilir. Ama duvarda ne oluyor? Sen nasıl attıysan direkt sana öyle geliyor. İşte bu yüzden kendini düzeltme fırsatın oluyor. Top kontrolü mü kötü? Bol bol top sektir. Ben küçükken top sektirmenin hiçbir işe yaramadığını düşünüyordum. Yani freestyle'cıların işi olduğunu falan düşünüyordum. Yanılıyormuşum arkadaşlar. Bunu söylememin sebebi de küçükken Osman Dembele Barcelona transfer olduğunda böyle top sektiremiyordu. Ben dedim ki aa işte ben de sektirmesem de olur. Oğlum sen Osman Dembele misin? Değilsin. O zaman seni sektirmen lazım. Bu kadar basit. Top sektirmek emin olun inanılmaz geliştiriyor. Gerçekten faydası var arkadaşlar. Hatta top sektirmeyen biriyseniz kendinize bir challenge koyun. otuz gün boyunca her gün bin top sektirin. Ne kadar geliştiğinizi bir ay sonra bana yazarsınız. Her neyse. Top kontrolü kötüyse bol bol top sektir ve duvarla havada oyna. Nasıl yani? Duvara havadan bir top atıyorsun. Ha, kontrol ediyorsun. Yere düşürmeden tekrar pas atıyorsun. Bu senin hava toplarındaki hakimiyetini arttıracak. Bak sıkıcı gibi gözüküyor evet. Ama bunları yapmak zorundayız. Topla haftada en az yedi saatini harcarsan ne kadar geliştiğini kendin bile inanamayacaksın. Bu yüzden bunları uygula. Sonra teşekkür edersin.
On bin saat kuralı. Az önce dedim ya, bir şeyi ne kadar çok yaparsan o şeyde o kadar ustalaşırsın. Aslında bağlantılı. Hemen anlatayım bu kuralın ne olduğunu. İnsanlar bir şeyde ustalaşabilmemiz için o şeyde on bin saate tamamlamamız gerektiğini söylüyor. Bunu neden söylüyorlar? Başarının tesadüf olmadığını, yani başarılı insanlara baktığımız zaman o başardığı sektörde, işte saatlerini harcadıkları için bunu söylüyorlar. Ve emin olun o televizyonda izlediğiniz futbolcular, aklınıza kim geliyorsa, Süper Lig'den, Premier Lig'den, bunlar on bin saate tamamlanmış oyuncular oluyor arkadaşlar. Sizin görmediğiniz kadar çalışıyorlar ve siz de onlar gibi olmak istiyorsanız, onların seviyesine yetişmek istiyorsanız, profesyonel olmak istiyorsanız sizin de bu işe saatlerinizi vermeniz gerek. Yanlış anlamayın, gidip her gün halı saha maçı yapın demiyorum. Her gün halı saha maçı yapamazsın zaten. Vücuduna yorgunluk verecek ve sakatlığa bile gidebilir. Akıllı çalışacağız işte. Zaten halı saha maçına gitsen bile her gün bir saat halı saha maçı yapıyorsun. O bir saat boyunca top sende kalmıyor zaten. Taş çatlasın on on beş dakika boyunca oynuyorsun. İşte bu yüzden bireysel antrenmanlar şart. Tek başına yapacağın antrenmanlar, top sürekli sende olduğu için saatine saat katmış oluyorsun. Futbolda geçirdiğin vakti arttırmış oluyorsun ve gelişiminin büyük bir parçası oluyor. Bu bireysel antrenmanlar arkadaşlar sizi on bin saate götüren bir araba. Siz kulüp antrenmanlarıyla bunu dolduramazsınız sadece ya da futbol okulunda dolduramazsınız. Bu yüzden bunları uygulayın arkadaşlar. Kolay bir yolu yok. Bireysel antrenmanlar sıkıcı gibi gözüküyor olabilir ama bunu yapmak zorundasınız. Videonun girişinde de zaten ciddiye aldığınızı varsayarak bunları anlattım. Kolay yolu yok arkadaşlar. Saatlerinizi harcamanız lazım. Keşke küçükken bana biri bunu söyleseydi. Gidip küçük yaşta telefon oyunları oynamak yerine keşke bol bol top sektirseymişim. Sektiremiyorum deyip kenara çekilmek yerine zorlasaymışım. Çünkü gelişebileceğimi bilmiyordum top sektirmede. Doğuştan gelen bir şey olduğunu sanıyordum. Ya da keşke zorbalıklara rağmen futbol oynamaya devam etseymişim. Bu hataları sen yapma diye sana anlatıyorum ki bir an evvel hayal ettiğin konuma ulaş. Hakkında hayırlısı olsun. Video faydalı olduysa beğenmeyi unutma. Beni desteklemiş olursun. Allah'a emanet olun. İyi antrenmanlar.